Selamünaleyküm değerli dostlar. Tüm dünyadan son haberleri aktarıyoruz. Öncelikle Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki son durumu aktaralım. 2 gün süren çatışmalar sonrasındaki hala devam ediyor. Çok önemli tarihi toprakların Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçtiği açıklaması yapılırken Azerbaycan'ın kontrol ettiği toprakların Ermenistan'ı daha da zor duruma sokacağı belirtiliyor. Birazdan dostlar Paşinyan'a yapılan tepkilerden yine ateşkes açıklamalarını da aktaracağız. Azerbaycan ordusunun Sevan Gölü kıyılarına ulaştığı duyurulmuş ve bu bölgeye bayrak dikmişlerdi. Buradan daha da ilerlediklerine yönelik haberler aktarılırken gece saatlerinde Ermenistan halkı Başbakan Nikol Paşinyan'ı protesto etmek için başkent Erivan'daki parlamento binasının önünde toplanmış durumda. Kendisine yönelik yoğun protestolar var. Ardından Nikol Paşinyan barış anlaşmasını protesto edenlere şunu söylüyor. Sevgili vatandaşlar, oyuna gelmemenizi rica ediyorum. Belge imzalamadım, imzalamayacağım. Dost olmayan dış güçler tarafından bana bu şekilde tuzak kuruluyor. Azerbaycan'la anlaşma imzalamayacağım. Zengezur koridoru açılmayacak. Zaten böyle bir madde yok açıklamasını yapıyor. Ardından dostlar Kazakistan ve Rus medyasında şu haberler servis edildi. Kazakistan'ın Ermenistan'ın sık sık Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden yardım istemesi üzerine 2023'te örgütten çekilmeyi tartışmaya açtığı belirtiliyor. Bazı Türk haber sitelerinde Kazakistan çekildi şeklinde haberler paylaşılırken bunun henüz doğru olmadığını söyleyelim. Fakat böyle tartışmalar başlamış durumda. Azerbaycan ordusunun Bayraktar TB2 ve İsrail'den aldığı SİHA'larla Ermenistan'a ait askeri hedefleri imha ettiği görüntülerde paylaşılırken Azerbaycan ordusu Ermenistan'la sınırın Taşkesen, Kelbecer, Laçın ve Zengilan istikametinde Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine geniş çaplı operasyon düzenliyor. Bu bölgeden çok sayıda SİHA görüntüsü aktarılırken Azerbaycan'a ait insansız hava araçlarının Ermeni teröristleri sınır hattında etkisiz hale getirdiği yönünde de haber aktarılıyor. Bunların aslında kanıtı da NASA'nın uydu programı tarafından gösterilmiş. Azerbaycan tarafından hedef alınan noktalar, yani çatışmaların olduğu noktalar bu bölgede dostlar ısı haritasına yansımış durumda. Dün akşam saatlerinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de Azerbaycan'ımıza verilen desteğin gösterilmesi amacıyla İkiz Kuleleri Türk ve Azerbaycan bayraklarıyla donatmış durumda. Bu arada dostlar sosyal medyada Azerbaycan ordusunda aşırı derecede yaralı olduğu, kan bağışına ihtiyaç olduğu haberleri paylaşılırken Savunma Bakanlığı resmi olmayan bu paylaşımları kınayarak bunların doğru olmadığını ifade ediyor. Ermenistan sınırındaki saldırılarda şehit olan Azerbaycan askerimiz de son yolculuğuna uğurlanıyor. Çatışmalarda şehit düşen Astsubay Azat Kerimov Kazak şehrinde, Astsubay Firuz Ahmedov Tovuz şehrinde, Astsubay Sait Hasanov ise Celilabad şehrinde defnediliyor. Şehitlerin cenazesine çok sayıda kişinin katıldığı belirtilirken Güney Azerbaycan Türklerinden Elyar Türker şu değerlendirmeyi yapıyor. İran, Ermenistan, Hizbullah, Suriye, PKK ve Haşdi Şabi'nin ortak davranışı, Ermenistan topları özellikle sivil nüfusun olduğu yerlere toplanıyor. Şimdi Azerbaycan buraları vursa tüm dünyayı Azerbaycan sivil nüfusu vuruyor algısını oluşturacaktır açıklamasını yapıyor. Dediğimiz gibi Ermenistan, Azerbaycan'la imzalanan ateşkese uymayacağını duyurdu. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan özellikle Nahçıvan'la koridor kurmak istiyor. Bunu açmayacağız. Ayrıca anlaşmada öyle bir madde yok açıklamasını yapıyor. Paşinyan demişken dostlar, bugün itibariyle Paşinyan'ın Özbekistan'da yapılacak Şangay İşbirliği Örgütü zirvesine gitmeyi reddettiği haberleri paylaşılıyor. Özellikle sınırdaki son olaydan dolayı böyle bir karar alındığı belirtilirken Semerkant'ta yapılacak zirveye diğer devlet başkanlarının Aliyev'in de katılması bekleniyor. Semerkant'a Cumhurbaşkanı Xi Jinping yani Çin Devlet Başkanı gelmiş durumda. Kendisi Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından havalimanında karşılandı. Çin Devlet Başkanı Özbekistan'ı ziyaret ederken Çin'in dostlar Doğu Komutanlığı da teknelerle beraber burada yüzer köprülerle tatbikatlara devam ediyor. Yangtze Nehri'nin 1000 metrelik bir bölümü üzerinde 20 dakikalık tatbikat yapıldı. Hızlı bir tatbikat yapıldı. Nehrin geçişinin duba köprüleriyle yapıldığı belirtilirken yine Şangay'dan haber aktaracağız fakat tüm haberleri aktaralım. Ürdün Kralı 2. Abdullah resmi temaslarda bulunmak üzere Fransa'nın başkenti Paris'te Elize Sarayı'nda, kendisi burada Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la görüşüyor. Şangay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi her ne kadar 15-16 Eylül tarihlerinde olsa da asıl 16 Eylül'de yapılacağını ve Özbekistan'ın tarihi Semerkant şehrinde zirveyle ilgili hazırlıkların tamamlandığını belirtelim. Tarihi Büyük İpek Yolu güzergahına yerleşen ve ülkenin en büyük ikinci şehri olmasının yanı sıra geçmişi M.Ö. 8. yüzyıla kadar dayanan Semerkant şehrinde tüm cadde ve sokaklar zirveye katılacak ülkelerin bayraklarıyla donatıldı. Semerkant'ta yeni inşa edilen İpek Yolu Semerkant Turizm Merkezi bünyesinde bulunan ve zirve öncesinde inşaatı tamamlanan 3500 kişilik 18.000 metrekare kapalı alana sahip yeni kongre merkezi de zirve için hazır hale getirildi. Zirvenin yapılacağı Semerkant'ta geniş güvenlik önlemleri alınırken şehir merkezinde çok sayıda güvenlik görevlisinin görev yapacağı gözlenirken güvenlik önlemleri kapsamında şehir merkezinde vatandaşların özellikle kısıtlamalarla karşı karşıya olduğu bazı sokak ve caddelerin trafiğe kapatıldığı haberleri aktarılıyor.
Rus güçlerinin 6 ay önce ele geçirdiği Ukrayna'nın Harkiv bölgesine bağlı İzyum şehrinden çekilmesi üzerine Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı da bölgeye giderek açıklamalarda bulundu. Burada muhabir bölgeden görüntüler paylaşırken son duruma ilişkin bilgi veriyor. Kısaca dinleyelim, ardından devam edelim.
Harkiv bölgesinde birçok yerleşim biriminin kontrolü yeniden Ukrayna'nın eline geçti. Harkiv bölgesine bağlı İzyum şehri de o bölgelerden birisi. Savaş nedeniyle ağır yıkımın olduğu şehirde elektrik ve su hizmeti de verilemiyor.
Yine Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi'nin 2 gündür Katar'da olduğunu söylüyoruz. Göreve geldiği günden bu yana ilk kez ziyaret ettiği Katar'daki göreve geldiği demeyelim aslında, darbeyle başa geldiğinden beri ilk kez Katar'da Hamed El Sani ile görüştü. Katar Emirlik Divanı'ndan yapılan yazılı açıklamada 2 gün süren görüşmeler sonrasında çok sayıda anlaşmanın imzalandığı belirtilirken görüşmede El Sani bu ziyaretin iki kardeş ülkenin isteği ve çıkarları doğrultusunda özellikle işbirliğine katkı sağlaması için yapıldığını söylerken iki ülke yetkililerin hazır bulunduğu görüşmede Katar Yatırım Otoritesi ile Mısır Egemenlik Fonu arasında iki ülkenin limanlarına ilişkin mutabakat muhtırası imzalandı. Darbeyle başa geldiği 2014 yılından bu yana ilk kez Katar'ı ziyaret eden Mısır Cumhurbaşkanı Sisi iki günlük resmi ziyaretinin ardından Katar Doha'dan ayrılıyor. Almanya'ya gidiyoruz. Almanya Başbakanı Olaf Scholz da resmi ziyaret kapsamında Gürcistan Başbakanı Irakli Garibashvili ile Berlin'de bir araya geldi. Scholz'un Garibashvili'yi askeri törenle karşıladığı yönünde haber aktarılıyor. Evet dostlar, gün içerisinde sizlere çok sayıda gelişme aktaracağız. Bu video bittikten sonra hemen yeni videoya başlayıp özellikle Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki son durum başta olmak üzere Şangay İşbirliği Örgütü'nde yapılan görüşmeler ve tüm dünyadan diğer haberleri aktaracağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.